Bu videomuzda organizasyon yönetim sistemini kullanarak organizasyonlarınızda hangi aşamalarda neler yapmanız gerektiği anlatılmıştır. Unutmayınız ki bizler 7/24 organizasyonunuz için hattımızı arayan davetlilerimize cevap veriyor ve katılım durumlarını alıyoruz. Henüz aramayan davetlilerinize geri dönüş için en uygun olan süre organizasyon tarihinden 7-10 gün öncesidir. Daha önce yapılan aramalarda davetlilerin net cevap vermediği ancak organizasyon yaklaştıkça kararlarının netleştiği bilinmektedir. Davetli katılım hattına gelen ve bizlerin yaptığı aramaları menüde bulunan katılımcı listesi ekranından inceleyebilirsiniz. Davetliler kendi katılım durumları ile birlikte farklı kişilerin katılım durumlarını da bildirmektedir. Katılım durumu bildirilen kişiler de arandığı için aynı isimler birden fazla yazılabilmektedir. Bunun sonucu olarak katılımcı sayısı gerçekte olandan fazla gözükmektedir. Bu problemin önüne geçmek için organizasyon tarihine kadar belirli aralıklarla menüde bulunan mükerrer kayıt analizi ekranını kontrol ediniz. Yerleşim planı yönetimi tüm davetlilerin eksiksiz olarak yerleştirilmesi ve hiçbir davetlinin yerleşiminin atlanmaması için önemlidir. Tüm aramalar gerçekleştirildikten sonra oturma planı menüsünün altında bulunan masa dağılımı ekranını kontrol ediniz. Aynı menü altında bulunan genel görünüm ekranı ise masaların doluluk oranları ve masalarda kimlerin oturduğunu göstermektedir. Menüde bulunan istatistik ekranı ile anlık olarak organizasyonunuza ait istatistiki bilgileri inceleyebilirsiniz. İncelediğiniz ekranlarda sizleri yönlendirecek olan yardım videoları bulunmaktadır. Her biri ortalama 3 dakika süren bu videoları mutlaka en az bir kere izleyiniz.